Herkese merhaba arkadaşlar. Uzak şehir oyuncusu Atakan Özkaya'nın babası vefat etti. Acı haberi sosyal medya hesabından duyuran oyuncu Atakan Özkaya paylaşımında şu ifadelere yer verdi. Canım babamız Mustafa Özkaya Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Cenazesi yarın öğlen namazında Maltepe Merkez Camii'de kaldırılacak. Başı büyük mezarlığa defnedilecektir. Sevenlerine duyurulur. Güle güle babam notunu kullandı. Cenaze töreni merhum Mustafa Özkaya'nın cenazesi yarın öğle namazının ardından Maltepe Merkez Camii'nde kaldırılacak ve Başıbüyük mezarlığına defnedilecektir. Atakan Özkaya'nın paylaşımının ardından sanat dünyasından ve sevenlerinden çok sayıda başsağlığı mesajı geldi. Oyuncunun hayranları da sosyal medyada taziye dileklerini ileterek acısını paylaştı.